Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borsanın düşüşü ve bu düşüşteki siyasi olayların etkisini siyaseti teğet geçip değmeden analiz etmeye çalışacağız. Çünkü bildiğiniz gibi biz siyaset tarafındaki gelişmeleri sadece borsamıza etkileri konusunda yorumlamaya ve analiz etmeye çalışıyoruz. Dün İmamoğlu hakkında çıkan iddianame ile birlikte borsanın fitille birlikte dipte geldiği noktanın 9620'ler seviyesi olduğunu biliyoruz. Kapanışına baktığımız zaman 9714'lerde bir kapanış gerçekleştirdi ve bugün geldiği seviyede de 9856'larla çeyrek bir marubozuyla yukarı doğru bir sinyalin oluştuğunu görüyoruz. Hatırlarsanız zaten dün bir tweette de bunu sizlerle paylaşmıştım. Bu yüzden sıkça şunu söylüyorum. Gün içerisinde ani olarak gelişen olayları sizlerle paylaşabilmem için Twitter'dan, Instagram'dan, Telegram'dan, LinkedIn'dan bizleri takipli olun. Çünkü bir YouTube videosuyla buna cevap vermek için en az aradan bir gün geçmesi gerekiyor ki diğer güne video kaydedilip editlenmesi, montajlanması ve yüklenmesi gerekiyor. Bu yüzden bizleri diğer sosyal medyalardan da takip etmeyi unutmayın diyorum. Şimdi bugün için baktığımızda dünkü tweetimizde de söylediğimiz gibi yapılan siyasi olayları doğrudur yanlıştır diye nitelendirmiyoruz. Siyasete değmeden sadece borsa tarafına bakıyoruz demiştik. Sonuç kısmımıza geldiğimizde ise bu satışların anlık olaylar neticesinde gerçekleşmesi gerektiğini, uzun vadede hala borsada yüksek potansiyel gördüğümü, olayların evet etkisi var ama geçici etkileri olduğunu ifade etmiştim. Çünkü bizler daha önce birazdan burada konuşacağımız siyasi, yani ekonomiye ve borsaya tesir eden siyasi olayların kat kat katını görmüştük. Çok daha büyüklerini hem lokalde hem globalde görmüştük. Fakat bunlar geçici etkilere sebebiyet veriyorlar ve uzun vadeli şekilde gündemimizde kalmıyorlar. Bugün nedir bu borsaya etki eden, negatif etki eden siyasi ve açıklamalar? Aynı zamanda iyi olaylar nelerdir? Bunlara da bakacağız ve birlikte özet yorumumuzu gerçekleştiriyor olacağız. Borsa tarafında yorumlarda da gördüğüm üzere çok ciddi şekilde bıktığınızın farkındayım. Neler yapabileceğimizi de sonuç kısmında konuşacağız. Videoya geçmeden önce 5 saniyenizi ayırıp bir adet beğeni ve bir adet yorum bırakmayı unutmamanızı rica ediyorum. Katıl kademe 4 üyeliklerinizi şimdiden aktif hale getirmenizi rica ederim. Şubat tarafında 2 tane canlı yayınımız, 3 tane profesyonel temel analiz eğitim serisi videosu mevcut. Bu akşam piyasa analizi ve genel yatırım araçlarının gidişatı ile ilgili de yine bir videoyu sizlerle Katıl kademe 4 tarafında buluşturacağız. Çok yoğun bir katıl Şubat gündemimiz mevcuttur. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle borsanın siyasetin etkisiyle birlikte yediği şu satış, ki bunu zaten biz 10 dakikalık periyoda aldığımızda bu haberin çıktığı anda bu satışın gerçekleştiğini görmüş ve tespit etmiştik. Bakın şurada 16.20'de, dün 16.20'de şöyle bir marubozuluk düşüşün olduğunu görebiliyoruz. Bunun hemen hemen ölçeğine baktığımız zaman da tek marubozuda %1.2'nin üzerinde bir satış gerçekleştiğini de gördük. İmamoğlu hakkındaki iddianame haberinin basına sızması ya da basına açıklanmasıyla birlikte böyle büyük bir satış yemiştik. Bu yüzden negatif durumları, yani siyasetin borsasının düşüşüne etkilerine baktığımızda 1. İmamoğlu kararı ile borsanın düştüğünü görüyoruz. 10 dakikalık periyotta da zamanının eşleştiğini de görüyoruz. 2. Yüksek gelen Ocak ayı enflasyonu ve enflasyonun düşüşüne olan güven kaybı üzerine faiz indirimlerinin ertelenmesi buradaki ikinci nokta oluyor. Üçüncü noktada Fitch ve Moody's'in Türkiye'nin genel görünümünde bir not artışı gerçekleştirmemeleri, pas geçmeleri de yine güven kaybına sebebiyet verdi. Dördüncü noktaya baktığımızda yabancı yatırımcının gelmesi için gereken düşük borsa yüksek döviz kuruna gidiyor olsak da uzun vadeli kalacak, gerçekten buraya para bağlayacak yabancı yatırımcının gelmesi için güven ve hukuk ortamı da gerekiyordu. Bunun da zedelendiği yönündeki açıklamalar ve görüşlerde borsada işte satışa ne yapmış oldu? Sebebiyet vermiş oldu. Fakat bunlara baktığımız zaman bunların tamamının geçici etkiler olduğunu görüyoruz. İmamoğlu kararında muhtemelen artık gündemimizden bir 10 gün sonra çıkmış olacak. Eğer daha büyük bir yaptırımın, daha büyük bir işlemin gerçekleştiğini görmezsek ki muhtemelen görmeyeceğimizi de birçoğumuz biliyoruz. Bu da havada kalıcı, geçici bir senaryo olacak. Yüksek gelen enflasyonun muhtemelen Şubat-Mart aylarında tekrar aşağılarda görmemizle birlikte tekrar faiz indirimleri gündeme gelecek. Yabancı yatırımcının gelmesi için gereken güven ve hukuk ortamı burada kısa vadede değiştiremeyeceğimiz tek nokta olarak kalıyor. Muhtemelen Fitch ve Moody's de önümüzdeki toplantılarında tekrar bir not artışı ya da görünümü iyiye çekme durumunu bizler için sağlayacaklar diyebiliyoruz. Şimdi peki borsanın yükselmesi için iyi bazı şeyler var mı? Bunlara bakalım. Bunları da yine tweet üzerinde yazmıştım. 1. Faizlerin inecek olması bizim burada borsa tarafındaki yükselişi beklediğimiz en önemli maddedir. Çünkü faizlerin inmesiyle birlikte aslında finansman maliyetlerinin düşecek olduğunu biliyoruz. Biz bugün şirketlerin biliyorsunuz temel analizine bakarken faaliyet karından, brüt kardan kademe kademe aşağı inerek net kâra ulaşıyoruz. Ve arada ciddi manada net parasal pozisyon kazanç kayıpları yani enflasyon muhasebesinin etkisi ve esas faaliyet dışı finansal giderler yani faiz ödemeleri var. Şirketler istese de istemese de kaldıraç oranlarıyla yani belli miktarda borçluluklarla çalıştığı için bugün %50 borçlulukla çalışan bir şirket %70 ticari kredi faizi kullanıyor. 1,5 sene önce %50 borçluluk oranıyla yine çalışıyordu ama kullandığı ticari kredi faizinin oranı %15'ti. Bu aradaki %50'lik %60'lık fark da şirketin karından düşmüş olmuyordu. Önümüzdeki dönemde faizlerin inmesiyle birlikte tekrar aynı noktaya doğru hareket edeceğiz. Bu nokta nedir? Ticari kredi faizlerini düşecektir. Şirketler aynı oranda kredi kullansalar dahi daha az ödeme gerçekleştireceklerdir ve bu nedenle de daha fazla kredi kullanabilme yani daha fazla likit, nakit kaynak oluşturabilme durumları olacaktır ve bu da gelişme, yatırım, rekabet noktalarında kendilerini daha ön plana geçirecektir ve aynı zamanda bu kullandıkları daha düşük kredilerle birlikte öz kaynak yöntemiyle değerlenen dediği yatırımlarla birlikte aslında doğrudan paradan para kazanma durumları da söz konusu olacaktır. Bunun yanı sıra baktığımızda kur artışı ile birlikte daha iyi bilançolar göreceğimiz gerçeği de karşımıza çıkıyor.
Bugün baktığımızda dolar TL tarafından net bir yukarı hareketin olduğunu görüyoruz. Bu hareket belli dönemlerde önümüzdeki zamanlarda hızlanacak, belli dönemlerde yavaşlayacak. Ama bunu bilmemiz gerekiyor ki Şubat ayının kapanışındaki dolar kuruyla Mart ayının kapanışına baktığımızda Mart daha yukarıda olacak. Nisan Mart'ı, Mayıs Nisan'ı geçerek yukarı yönlü bir döviz gidişi göreceğiz. Zaten geçtiğimiz tabloda bu şekilde değil mi? Bakıyoruz Kasım ayından beri şöyle ok gibi bir gidiş var. Buradaki yükselişler çok kuvvetli değildi bu dönemde. %5'lik bir yükseliş 3-4 ay için gerçekleşmişti. İleriki 3-4 aya baktığımızda, yani önümüzdeki 3-4 aya baktığımızda daha hızlı artan bir dolar kuru göreceğiz. Bazen dediğim gibi hızlı hareket, bazen daha yatay hareketlerle ama öyle ya da böyle dolarda da yukarı bir gidişat bekliyoruz. Bu da tabii ki şirketlerimizin, özellikle de ihracatçı şirketlerimizin çok daha hızlı şekilde yükselmesini, bilançolarını daha iyi hale getirmesini sağlayacaktır. Aynı zamanda faizlerin inmesiyle birlikte tatmin edici olmayan mevduat hesabı getirileri de mevduattan çıkacaktır. Belli kısmı dolarize olacak, belli kısmı konuta, otomobile yönelecek, belli kısmı da borsaya girecektir ve burada da net bir hacim oluştuğunu göreceğiz. Fakat bunların hepsinden çok daha önemlisi 2025'in ikinci yarısında gerçekleşecek olan bilançolarda çok daha iyi değerlemeler, çok daha iyi karlılıklar, çok daha iyi potansiyel temettü dağıtımları göreceğimiz için şirketlerde çok hızlı yükselişler söz konusu olacaktır. Şimdi burada şunu ifade etmem gerekiyor. Yorumlarda görüyorum. Herkes kar etmeyi bırakın, 3-4 aydır zararda olduğum şirketteki zararımı versin borsa, çıkacağım, bir daha da ömür boyu borsaya gelmem tarzı yorumlar görüyorum. Bu konuda çok haklı olduğunuzu ifade etmem gerekiyor ama ister istemez bizim bu durumda içimiz kan ağlıyor. Çünkü borsa aslında baktığımız zaman uzun vadedeki en başarılı, en doğru yatırım araçlarından bir tanesidir. Şunu unutmayın, şöyle bir madde söyleyeyim sizlere. Borsadan bu düşüşlerle çıkmak isteyenler borsaya 1 yıl, 3 yıl içerisinde daha, yani yeni yakın zaman içerisinde girdikleri için düşüşlere alışkın değiller ve haklı olarak da çıkmak istiyorlar. Fakat şunu söylemek istiyorum, bu kısmı unutmayalım. 2027'de borsaya tekrar gelecekler. Borsada tekrar tırnak içinde rally varmış söylemleriyle birlikte endekse geri döndüklerinde bu sefer bist100 endeksi 9800 mi olacak, 10.000 mi olacak, yoksa 10.000 hiçbir zaman geçemeyecek mi söylemleriyle değil, 25.000 endeks seviyesi görülecek. Önümüzdeki 2 yıl içerisinde bunu göreceğiz. Yani 2027 yılına gittiğimizde 20.000 25.000 puanlarda endeks seviyesi göreceğimizi bilmenizi isterim ve bu dönemde de tüh denilecek. Şu an zaten herkesin sattığı dönemlerde istikrarla ve sabırla tutulabildiği zaman uzun vadede kar ediliyor ve burada biraz da sitem etmem gerekiyor. Ben bu yüzden sizlere ısrarla geçen yazdan beri şunu söylüyorum. Faizlerin arttırıldığı bir döneme gidiyoruz. Bakın 2024'ün Eylül ayında, Ekim ayında, Ağustos ayında çokça videomuz vardı. Faizlerin arttırıldığı bir döneme gidiyoruz. Yapmayın. Bu kadar kuvvetli şekilde borsa tarafında pozisyonlanmak doğru olmaz diye çok kez söylemiştik. Bugün geldiğimiz noktada da gerçekten bunu görebiliyoruz. Her zaman söylediğim gibi yine söylüyorum. Faizlerin bir kademe iki kademe inmesi neredeyse reel faizle denk olduğumuz noktalarda borsayı ralliye koşturmaz. Borsa iyi bilançoyu görmeden gerçek manada fiyatlanamıyor.
Bunun için de tek hedef tarihin 2025'in ikinci yarısı olduğunu bir kez daha söylemem gerekiyor. Evet, şunu da tekrar hatırlatayım. Şubat ortasında, Nisan ortasında ve Temmuz ortasında yükselişler bekliyorum kademe kademe. Şubat ortasındaki yükselişler muhtemelen önümüzdeki 10 günde bu siyasi olayların ortadan kalkması ya da unutulmasıyla birlikte Şubat ayında bir yükseliş başlayacağını düşünüyorum. Bu yükselişle birlikte de ilk gideceğimiz seviyelerin buradan ölçüsüne bakmamız gerekirse 10.400'leri de ben kırılıp 10.500 küsürlere doğru hareket edileceğini ve %7'lik bir getiriyi Şubat ortası, Şubat sonuna doğru görebileceğimizi düşünüyorum. Akabinde yıllık bilançolar tamamlanacak, faizler daha aşağıda olmuş olacak ve Nisan ortasında bir dalga yükseliş daha göreceğiz. Asıl yükseliş dalgamızı ise Temmuz'da, yani 2025'in ikinci çeyrek bilançolarıyla görmeye başlayacağız diyebiliyorum. Borsanın bu düşüşünün içerisinde siyasi olayların etkisi var. Haklı olarak borsa tarafında bezdiğinizin de farkındayım. Fakat buralarda sabredenler 1 yıl sonra, 2 yıl sonra, 3 yıl sonra çok iyi paralar kazanacaktır. Bunu da ifade etmemiz gerekiyor. Borsanın uzun vadedeki beklentisi makroekonomik verilerin tamamının pozitif işaret ettiği yönde olacaktır diyebilirim. Videomuzun sonuna gelirken bir adet beğeni ve bir adet yorum bırakmayı, katıl kademe 4 üyeliklerinizi yapmayı unutmayın diyorum. Borsada güzel günler bizim olacak. Buna inanmanız gerekiyor çünkü makro verilerin bize söylediği budur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.